Merhaba kahve severler. Bugün sizlerle yepyeni bir kahve deneyeceğiz. Kahve tarifine geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Bir önceki tarifimde salep yapmıştık ve haznenin dibinde parçacıklar kalmıştı. Bu parçacıklar kahve makinesinin içerisinden çıkan temizleme fırçasıyla temizlendiği zaman çıkıyor. Öncelikle bunu belirtmek istedim. Aklınızda soru işareti kalmasını istemedim. Tarifimize geçecek olursak bugün sizlerle dondurmalı Türk kahvesi yapacağız. Dondurmalı Türk kahvesi için suyumu ekliyorum. Kahvemi ekliyorum. Ben tek kişilik bir Türk kahvesi yapacak olduğum için yedi gramlık ölçüyü kullanıyorum. İçine toz Antep fıstığı ekliyorum. Karıştırıyorum. Ve közde Türk kahvesi moduna tıklıyorum. Kahvemiz olurken biz bardağımıza dondurmamızı koyalım. Şunu da belirtmek istiyorum. Normalde Türk kahvesi en güzel fincanda içilir. Fakat ben dondurmalı Türk kahvesi yaptığım için dondurmanın kahveye karışımını göstermek için şeffaf bir bardak tercih ettim. Dondurmamı ekledim. Enfes bir tarif olacağını düşünüyorum. Kahve makinemizden yine bir fokurdama sesleri geliyor. İçinde yanan ışığı da görüyorsunuz.
Evet, kahvemiz olmak üzere. Sesli uyarımız geldi. İçerisindeki ışık söndü piştiğine dair. Ve şöyle göstermek istiyorum. Antep fıstıklı közde Türk kahvesi çok güzel görünüyor. Dondurmalı bardağımızın üzerine ekliyorum. Görüyorsunuz dondurmanın erimesini. Köpüğünü görüyorsunuz, çok güzel. Üzerine toz Antep fıstığı ekliyorum. Ve kahvemiz hazır. Muhteşem görünüyor gerçekten. Hala kaynıyor. Gerçekten çok güzel. Evet kahve severler, bir sonraki videomuzda yeni tariflerle görüşmek üzere.